Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Salih. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, ben video çekerken hangi programı kullan kullanıyorum onu göstereceğim. Yani telefondan, bilgisayardan falan değil yani. <laughs> İşte onu göstereceğim. Hadi hemen başlayalım. Ben şu an Astik'ini kullanıyorum. Görüyorsunuz, şurada yanında bir tane nokta çıkıyor. Eğer bir daha buna tıklarsam video bitecek. O yüzden ona tıklamıyorum. Ee, ben benim kullandığım programı kullanın tercih ediyorum yani. Onu tercih ediyorum. E, Mobizen'i isteyenler kullanır e, ama ben Mobizen'de şu şikayeti şey yapıyorum. Hem e, çekerken biraz şey oluyor, F P S kötü oluyor ve aşağıda yazı çıkıyor. Onun yazısının çıkmasını istemiyorum. Bunda çıkmıyor. E, bir de video show'u kullanıyorum. Video show'da efekt falan yapıyorum videolara. Öyle işte. Hadi, e, şu an ona tıklasam şey gidecek. O yüzden e, diğer e, çekeceğim videoda bunun e, şeylerini göstereceğim. Ayarlarını göstereceğim. Ya da bilmiyorum, o bize çünkü şey e, video dışında sileceğim arkadaşlar. Bilmiyorum, siz indirdikten sonra ayarlarına bakarsınız. Ya da başka çeken, çünkü aslında çeken çok kişi var. O da başkalarından bakarsınız. Bilmiyorum. İşte böyle ben video çekerken bu programı kullanıyorum. İşte arkadaşlar, siz de böyle video falan çek çekseniz bunu, bunu indirmenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın. Ee, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.